Jose Mourinho'nun Fenerbahçe teknik direktörü olarak atanması, herkeste aynı sevinci yaratmadı. Daha çok savunma odaklı, pragmatik futboluyla bilinen Mourinho'nun, Fenerbahçe taraftarının özlediği hücum futbolunu oynatıp oynatamayacağı merak konusuydu. Hatta bazıları Mourinho'nun stilinin eski moda olduğunu, geçmişte kaldığını söylüyordu. Fenerbahçe'nin ilk maçlarda kıl payı galibiyetler alması, savunmaya öncelik vermesi, bu korkuları doğrular gibiydi. Ancak zorluklardan asla kaçmayan Mourinho'nun bir planı vardı. Fenerbahçe gibi büyük bir kulübü yönetmenin getirdiği beklentilerin farkındaydı. Taraftarların hücumda gösteriş ve bol gol istediğini biliyordu. Sonrasında ise taktiksel esneklikte bir ustalık dersi, Mourinho'nun bir teknik direktör olarak evrimi geldi. Bu 2005'teki savunma direncine dayalı Chelsea değildi. Bu, Mourinho'nun temel prensiplerinden ödün vermeden hücum futbolunu benimsediği yeni bir dönemdi. Dönüşüm beklenmedik olduğu kadar çarpıcıydı. Dar farklarla yetinen Fenerbahçe, gol makinesi bir takıma dönüştü. İstatistikler çarpıcı bir tablo ortaya koyuyordu. Ligde 38 maçta 88 gol, maç başına 2,31 gol ortalaması. Bu sadece rakiplerden daha fazla gol atmak değildi. Bu, yıllardır görülmemiş bir özgüven ve acımasızlıkla oynayan bir takımdı. Bu yeni hücum gücü sadece birkaç önemli oyuncuyla sınırlı değildi. Bu, Mourinho'nun kadrosundan en iyi şekilde yararlanma yeteneğinin bir kanıtı olan kolektif bir çabaydı. Forvetler gol yollarını yeniden keşfetti. Orta saha oyuncuları daha maceracı hale geldi ve hatta defans oyuncuları bile önemli goller attı. Bu, Mourinho'nun sisteminde rollerini net bir şekilde anlayarak ve güvenle oynayan bir takımdı. Peki, Mourinho bu olağanüstü dönüşümü nasıl başardı? Cevap, taktiksel zekasında yatıyordu. Elindeki hücum yeteneğini fark etti ve yaklaşımını buna göre uyarladı. Geçmişin katı, savunma odaklı dizilişleri ortadan kalktı ve yerini hızlı geçişleri teşvik eden ve rakip savunmasının arkasındaki boşluklardan yararlanan daha akıcı, dinamik bir sisteme bıraktı. Rakipleri hataya zorlayan ve tehlikeli bölgelerde top kazanılmasını sağlayan yüksek pres sistemini devreye soktu. Topu hızlı bir şekilde geri kazanmaya odaklanmak, Fenerbahçe'nin hızlı kontrataklar başlatmasına, rakiplerini hazırlıksız yakalamasına ve savunma zaaflarından yararlanmasına olanak sağladı. Mourinho ayrıca kanat oyuncularının hızını ve çalım yeteneklerini kullanarak oyunu genişletmeye ve forvetleri için fırsatlar yaratmaya daha fazla önem verdi.
Fenerbahçe'nin Mourinho yönetimindeki başarısı, Portekizli teknik direktör hakkındaki uzun süredir devam eden algıları değiştirdi. Organizasyon ve disiplin gibi temel prensiplerinden ödün vermeden yaklaşımını uyarlayabileceğini ve hücum futbolunu benimseyebileceğini kanıtladı. Bu sadece kazanmakla ilgili değildi. Taraftarları eğlendirerek, kendi mirasını yeniden tanımlayarak şık bir şekilde kazanmakla ilgiliydi. Şimdi soru şu: bu, Mourinho'nun yönetim felsefesinde kalıcı bir değişime işaret ediyor mu? Gelecekte bu daha kapsamlı, hücum odaklı yaklaşımı benimsemeye devam edecek mi? Zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var. Mourinho'nun Fenerbahçe'deki dönemi, dünyaya tek boyutlu bir teknik direktörden çok uzak olduğunu gösterdi. Her duruma uyum sağlayabilen ve oyuncularından en iyi şekilde yararlanabilen usta bir taktikçi. Ve belki de, sadece belki de, hücumdaki yetenek ve gol açlığıyla tanımlanan yeni bir bölümü kucaklayarak kendi hikayesini yeniden yazmaya hazır.